Hepsi bitti. Bunlar elmalı, bunlar şam fıstık içli. Bunlar buzdolabında duracaklar. Pişmeden, yani misafirlerime servis yapmadan 20 dakika önce fırını önceden ısıtarak 200 derecede 10 dakika pişecekler. Sonra üzerlerine pudra şekeri elinecekler. Şu notu tekrar düşmek istiyorum. Bu önemli. Bakın ben bunu eğer bu bezin içine, nemli bezin içine koymasaydım ben bu kadar şeyi saramazdım. Bakın yumuşacık duruyorlar. Yani bunu mesela bu nemli bezin içinde bırakacağım, saracağım. 2-3 gün sonra tekrar iç yapıp bunları sarabilirim. Bakın nemli bezin içinde torbaya koydum ve ben bunu buzdolabına koyacağım. Küçük bir iç tekrar yapıp bunları da kullanacağım. Eğer bunları siz ertesi gün veyahut da aynı gün pişirmeyecekseniz dip frize koyabilirsiniz. Dip frizden istediğiniz kadarını alıp pişirip servis edebilirsiniz.